Yönetim kurulumuzda göreve başladığımız ilk günden itibaren kıymetli çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Şehrin en önemli marka değeri olan Kütahyaspor'u bu marka değerini en zirvede tutmak için elimizden geldiği kadar mücadele ediyoruz. Dün bir video paylaştık hocamızla. Hocamızın da söylediği gibi 3. Lig misyonunu tamamlamış bir şehrin takımına sahibiz. Yıllardır maalesef acı tecrübelerle istediğimiz hedefe ulaşamadık. Bu acı tecrübeleri olumlu hale getirmek adına yönetim kurulundaki arkadaşlarla beraber bu sene en iyi nasıl yaparız bunun için çalışıyoruz. Bütün mesailerini Kütahyaspor için harcayan bir yönetim kuruluyla bir yönetim kurulumuz var. Hepsine teşekkür ediyoruz. Şimdi nasıl ki bir hedefe hep beraber gideceksek, şehir bizim, takım bizim dediysek, yönetim görevini yapacak, şehir görevini yapacak ki orta noktada buluşacağız, hedefe hep beraber gideceğiz. Sizlerin de takip ettiği üzere yönetim elinden geldiği kadar görevini en iyi şekilde yapmaya gayret ediyor. Çok güzel bir çalışma içerisinde mücadele veriyoruz. Artık biz tahmin ediyorum ki hedefimizin ne olduğunu yapmış olduğumuz transferlerle şehre ve taraftarlarımıza net bir şekilde gösterdik. Şehir bizim, takım bizim. Şimdi sıra hepimizin.